2018 yılı itibariyle Türkiye'de turizm gerçekten çok önemli bir ivme kazandı. Yaklaşık 2018 yılını yaklaşık 40 milyon turistle kapatmış olduk. 2019 hedeflerimizin içerisinde bunu %20 artırma söz konusu. İlk 6 aylık verilere baktığımız zaman da bu hedefe adım adım yaklaştığımızı görüyoruz. 29,5 milyar dolarlık bir turizmden girdi sağlamış vaziyette ülkemize. Yurt dışına çıkan miktar da 4,5 milyar seviyesinde. Dolayısıyla arada 25 milyar dolarlık bir bütçeye ilave katkı olduğu gözlemleniyor. Bu demektir ki turizme bundan sonraki dönemlerde daha fazla ilgi, alaka göstermemiz ve altyapılarımızı olsun, organizasyonlarımızı olsun daha da artırmamız, hızlandırmamız lazım. Etrafında yaklaşık 1,6 milyar insana 4 saat mesafede uzaklığı bulunan bir ülke. Ve Birleşmiş Milletler araştırmasına göre, Dünya Turizm Örgütü araştırmasına göre 1 milyar insan Geçen sene uluslararası seyahat yapmış vaziyette. Türkiye'nin mevcut olan turizm hareketliliği özellikle sahil şeritlerinde seyrediyor. Biz Bursa olarak bu gözlemlerimizi ve incelemelerimiz sonucunda Bursa'yı kültür başkenti olarak lanse edip yine Bursa çevresindeki illerle beraber bir destinasyon programı oluşturarak yabancı turistleri buraya davet etmek için çalışmalarda bulunuyoruz. Çin, Japonya, Japonya'da biliyorsunuz Türkiye yılı ilan edildi ve Turizm Bakanlığımız burada çalışmalar yürütüyor. Güney Kore'de biz bir çalışma başlattık Türkiye olarak ve özellikle de Bursa ağırlıklı olarak bir heyet dahilinde gidip Kore'de 50 büyük acentaya Bursa'mızı Eskişehir ve Bilecik'le birlikte bir destinasyon kurarak tanıttık. Özellikle büyükelçiler nezdinde tanıtıyoruz. Farklı pazarlardan tabii bu. Latin Amerika, Balkanlar ve Rusya ağırlıklı olarak tanıtım hizmetlerimizi de yürütüyoruz. Bugüne kadar gelen sonuçlara baktığımızda yavaş yavaş artık bu çalışmalar karşılığında turistlerin Bursa'ya gelmeye başladığını gözlemliyoruz. Bursa Arap turizm coğrafyasında çok önemli bir marka şehir. Artık bu şeyini, özelliğini yavaş yavaş tamamlıyor. Çünkü Arap pazarına doymuş bir şehir imajı oluşmaya başladı. Gelen Arap misafirlerimiz artık burada konaklama olarak ev sahibi olmaya başladılar. Biz bunu gözlemlediğimiz için farklı coğrafyalardan neler yapabiliriz? Bu açıdan olaylara yaklaştık ve yeni destinasyonlar oluşturmaya başladık. Özellikle Balkan coğrafyası çok önemli. Yine Çin pazarıyla ilgili çalışmalarımız yürüyor. Bununla beraber İstanbul'a gelen Avrupa pazarından müşterileri, turistleri de orada bulunan acentalarımız aracılığıyla Bursa'da konaklatmak istiyoruz. Bursa'daki geceleme sayısını bu doğrultuda artırmak istiyoruz. Sultan külliyeleri ve tarihi çarşılardan başlamak üzere Cumalı Kızık 3 ana destinasyon olarak UNESCO miras listesinde bulunuyoruz. Şu anda da geçici olarak İznik bu listeye eklenmiş vaziyette. Kalıcı olması için de çalışmalar yürütülüyor UNESCO Alan Başkanlığı tarafından. Tabii Bursa'nın birçok değeri, tarihi mirasa yatkın yerler. Bunlarla ilgili de gelecekte örneğin bir Gölyazı olsun, Mise olsun, buna benzer Uludağ köylerimiz var. Çok Osmanlı geleneğini devam ettiren, eski Türk milletinin geleneğini, göreneğini böyle soyut miras olarak addedebileceğimiz yerlerimiz var. Bunların da tarihi mirasa girmesi konusunda çalışmalar yürüteceğiz. Uludağ'ı daha yani kış turizmi olmaktan, kış turizmiyle beraber Dört mevsim turizm yaşanması açısından da öne çıkartmış olacağız. Örneğin iç turizmde de Uludağ çok kıymetli. Mesela acentalarımızdan birçoğu kiraz toplama mevsiminde özel turlar yapıyor. İşte oradaki köylere kültür turları adı altında turlar yapıyor. Buna benzer keşfedilmemiş yerlerimizi öne çıkartarak turizm potansiyelinin içerisine dahil edeceğiz.